Edirne'den Hakkari'ye bu coşku vardı. Ben Arjantin'den Londra'ya, dünyanın dört bir yanından çocuklarımız, onlar da bu coşkuya katıldılar. Çocuk bayramını onlar da büyük bir coşkuyla kutladılar. Onun da eklemesini yapayım. Milliyet Gazetesi'nin manşeti yirmi üç Nisan kalplerde şeklinde idi. Ankara, Ankara'yı gösterdik. İstanbul'u da gösterdik sizlere. Bir memleket havası diyelim. Yeni gün memleketimizde, ülkemizde nasıl başlıyor? O hava durumunu paylaşalım, devam edelim.
Marmara'da bulutlar artıyor, zamanla yağmur başlıyor. Kalan kesimlerde bahar havası yaşanacak. Güneyde gün ortasında hava oldukça sıcak olacak. Bugün tüm yurtta güneşli başlayacak, zamanla Marmara'da Balkanlardan gelen yağışlı havanın etkisi görülmeye başlayacak. Zamanla Kuzey Ege'de, Batı Karadeniz'de de yağış bekleniyor. Artan bulut ve yağışlı havayla birlikte sıcaklık da düşecek. Marmara'da hava serinleyecek. Yurdun kalan kesimlerinde ise tam bir bahar havası bekleniyor. Pazar günü ise yağış geçişleri yurdu saracak. Marmara, Ege, iç kesimler ve Karadeniz'de yağış bekleniyor. Yağışlı hava günün ilerleyen saatlerinde Doğu Anadolu'ya kadar ulaşacak. Yağışların hafif orta şiddette, aralıklı ve geçiş şeklinde etkili olması bekleniyor. Yağışla birlikte sıcaklık da düşecek. Marmara ve Karadeniz'de serinlemeden öte soğuma bekleniyor pazar günü. Yurdun kalan kesimlerinde ise güneş bulutların arkasında kaldığı için hissedilen sıcaklıklar düşüyor.